Öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün cisim ve şekillerle ilgili öğrendiklerimizi tekrar amaçlı bir test çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soru ile başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinin açısı yoktur? Üçgen, kare, daire. Üçgen ve karenin açısı vardır. Üçgenin üç, karenin dört açısı, köşesi, kenarı vardır. Dolayısıyla arkadaşlar dairenin açısı yoktur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı sorumuz. Yandaki şekilde yazılan dört rakamında hangi açı çeşidi yoktur? Arkadaşlar dört rakamında dik açı var. Bakın şurada gösterecek olursak şu ve şurada kesişmeler dik açıdır arkadaşlar. Şu şekilde. Yine burasıyla burasında arkadaşlar oluşumunda yine dik açı var. Tam açı, dik açı var yani. Tam açı yok arkadaşlar. Dar açı var. Bakın dar açı da var şurada. Evet, dar açı bakın burada da var arkadaşlar. dört rakamının oluşumunda, yazılışında dar açı da var. Hangisi yok arkadaşlar? Tam açı yok. Cevap B seçeneği olacak. İkinci sorumuz ile devam edelim. Aşağıdaki üçgenlerden hangisinin bir dik açısı vardır? A seçeneğindeki üçgenin hiç dik açısı yok. Hepsi dar açı. B seçeneğindeki üçgenin ise arkadaşlar bakın şurası bu kenarla bu kenar dik kesişmiş. Dolayısıyla dik açısı var. C seçeneğindeki üçgenin ise dik açısı yok arkadaşlar. Burada bir geniş açı oluşmuş. Şu geri kalan iki açısı da dar açıdır. Dolayısıyla B seçeneğindeki üçgenin dik açısı vardır. Cevap B seçeneği olacak. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi köşe sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Üçgenin üç, karenin dört, dikdörtgenin de dört köşesi vardır. B ve C seçeneğinde verilen kare ve dikdörtgenin köşe sayıları eşittir. Farklı olan A seçeneğindeki üçgendir arkadaşlar. Cevap bu nedenle A seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz. V harfinde bulunan, evet V harfinde bulunan açının benzeri aşağıdakilerden hangisinde vardır? V harfinde arkadaşlar dar açı var. Şöyle bir açı modeli çizecek olursak başlangıç noktası bu olsun arkadaşlar. İki tane ışın çizelim. Bakın.
Burada oluşan açıklık arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman bu açıklığa bir dar açı modeli oluştu arkadaşlar. Dolayısıyla V harfinde bulunan açının benzeri aşağıdakilerin aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor arkadaşlar. Karenin tüm açıları dik açıdır. Bunda yok arkadaşlar. Çemberde zaten açı yok. Cevap ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacak. Bu bir dik açıdır arkadaşlar. Dik açılı bir üçgendir. Şurada dik açısı var. Şu geri kalan iki açısı arkadaşlar dar açıdır. Dolayısıyla V harfinde bulunan dar açının benzeri C seçeneğindeki üçgenin iki e, açısında mevcuttur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Sekizinci sorumuz. Öğretmeni Ali'yi tahtaya çıkararak üç açısı olan bir şekil çizmesini istedi. Bakın üç açısı olan bir şekil çizmesini istedi. Aşağıdakilerden hangisi Ali'nin çizdiği doğru şekildir? Evet, üç açısı olduğuna göre üç köşesi üç kenarı olan şekildir bu. Bu da arkadaşlar C şey A seçeneğindeki üçgendir. Cevap A seçeneği olacak. Karenin dört açısı, dört kenarı, dört köşesi. Dikdörtgenin de yine aynı şekilde dört açısı, dört tane hatta dik açısı vardır. dört tane kenarı vardır. dört de köşesi vardır. Öğretmenin istediği şekil üçgendir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap A seçeneği olacak. Dördüncü soru. Aşağıdaki düzlemsel şekillerden hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Çember var, kare var ve dikdörtgen var. Kare ve dikdörtgenin köşeleri, kenarları, açıları vardır. Çemberin ise köşesi, kenarı ve açısı yoktur. Dolayısıyla çember bu yönüyle B ve C seçeneğinde verilen düzlemsel şekillerden farklıdır. Cevap bu nedenle A seçeneği olacak. beş ve dokuzuncu sorulara birlikte bakalım. beş. Yandaki şekil üzerinde kaç tane üçgen vardır? Şimdi bu şekil üzerindeki üçgenleri birlikte tespit edelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane var. Bir tane böyle var. iki. Bir tane şöyle var. Doğru çizemiyorum tam. Şundan yararlanayım. Şöyle üç. Evet. bir. Şöyle bunları da çizeyim. Bakın arkadaşlar. Şu birinci üçgen. Şöyle ikinci üçgen. Bu üçüncü üçgendi. Bir de şurada var. Böyle dört oldu.
Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. beş. Şöyle bakın arkadaşlar. altı. Daha var arkadaşlar. Daha üçgen var. Bakın. yedi. Bir de şöyle var arkadaşlar. sekiz. Toplam bu şekil üzerinde sekiz tane üçgen vardır arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacak. Bakın bir, iki, üç, dört. Şöyle baktığımız zaman beş. Şöyle baktığımız zaman altı. Şöyle bakarsak yedi. Bir de böyle bakarsak arkadaşlar sekiz tane üçgen olduğunu anlıyoruz. dokuz. Yukarıda özellikleri verilen şekil aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dört köşesi, dört kenarı olan bir geometrik şeklin farklı açılarım var. Bakın farklı açılarım var diyor arkadaşlar. E, çemberin hiç köşesi, kenarı, açısı yok. Dolayısıyla cevap C seçeneği olamaz. B seçeneği de olamaz. Çünkü karenin tüm açıları birbirine dik açıdır. Dik, e, kenarları dik kesişmiştir. Dolayısıyla açıları dik açıdır. Ve hepsi aynıdır arkadaşlar açılarının ölçüleri. Ama A seçeneğinde verilen geometrik şeklin baktığımız zaman dört köşesi, dört kenarı vardır ve açıları farklıdır. Bakın e, kimi açısı dar açıdır, kimi açısı geniş açıdır. Örneğin şurada oluşan açı dar açı iken şurada oluşan açı geniş açıdır arkadaşlar. Bakın şurası bir geniş açı, şurası ise dar açı. Dik açı olması için bakın şöyle dik gelmesi lazım. Dik açıdan daha dar. Ya da şöyle düşündüğümüz zaman dik açı olacaksa bakın dik açıdan daha geniş burada oluşan açı. Dolayısıyla farklı açılara sahip. onuncu sorumuz. Yandaki noktaları iki doğru ile nasıl birleştirirsek dik açı elde ederiz? Bu noktaları öyle bir birleştirelim ki bir dik açı elde edelim arkadaşlar. Bakın şöyle birleştirelim. bir ile ikiyi birleştirirsem dik açı. iki ile de üçü birleştirirsem şöyle arkadaşlar bir dik açı elde ederiz. bir, üç, iki demiş. Şimdi geriye alayım.
bir, üç, iki. bir ile üç, üç ile ikiyi birleştirince bir dik açı elde ettik mi? Hayır. Dar açı oluştu arkadaşlar. Cevap bu olmayacak. iki, üç, bir dediklerini yapıyorum. Bakın iki ile üçü, üç ile de biri birleştiriyorum. Yine dar açı oldu arkadaşlar. Yine dik açı olmadı. Bir de bir, iki ve üçü birleştirelim. Bakın bir ile ikiyi birleştirdim. Sonra da iki ile üçü birleştirdim. Bakın ilk yaptığımdaki gibi oldu. Ve bir dik açı elde ettik. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. on dördüncü sorumuz. Geometrik cisimlerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Peynir bir piramittir. Arkadaşlar bu peynir bir piramit değildir. Bu bilgi yanlış arkadaşlar. B. Dondurma külahı konidir demiş. Evet doğru. Elma küreye benzer. Bu bilgi de doğru arkadaşlar. Arkadaşlar üç, bu peynir bu bir üçgen prizma örneği arkadaşlar. Dolayısıyla bu piramit değil. Dolayısıyla A seçeneğinde verilen bilgi yanlıştır arkadaşlar. Devam ediyoruz on bir ve on üç ile. on bir ve on beşteymiş. On, şunu on, on üç olarak okumuşum. Aşağıdaki şekillerden hangisini oluşturan doğru parçası sayısı daha fazladır? Arkadaşlar geometrik şekillerin kenarları birer doğru parçasıdır. Bakalım şimdi doğru parçalarını sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgende altı tane doğru parçası var. Yani altı tane kenar var. Dikdörtgende bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Dikdörtgenin de dört kenarı var. Dolayısıyla dört açısı var. dört tane doğru parçası var. Bu bir paralel kenar arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Bunun da dört tane doğru parça, dört kenarı var. dört tane doğru parçasından oluşmuştur. O zaman şunu söyleyebiliriz. Geometrik şekillerin kenar sayıları geometrik şekilleri oluşturan doğru parçası sayısına eşittir deriz. B ve C seçeneğinde verilen geometrik şekillerin dörder, A seçeneğinde verilen altıgenin ise altı tane Kenarı olduğu için doğru parça sayısı A seçeneğindeki altıgenin altıdır ve diğerlerinden fazladır. O nedenle cevap A seçeneği olacak. on beşinci sorumuz. Açılımı yandaki veri, şekilde verilen geometrik cismin adı nedir? Arkadaşlar bir dikdörtgensel bölge, iki tane de dairesel bölgeden ya da daireden oluşan geometrik cisim silindirdir arkadaşlar. Bu açılımı verilen geometrik cisim silindirdir. Cevap C seçeneği olacak. on ikinci soru. Aşağıdaki cisimlerden hangisinin köşesi yoktur? Dikdörtgenler prizmasının köşesi vardır. Dikdörtgenler prizması ya da kare prizmanın yine köşesi vardır. Arkadaşlar silindir. Bakın burada bir kutu teneke var. Bunun arkadaşlar silindir, silindir biçimindedir. Silindirin köşesi yoktur. Cevap B seçeneği olacak. on altıncı soru. Yandaki gibi kağıt üzerine çizilen bir şekil aşağıdakilerden hangisi ile adlandırılır? Bu bir çemberdir arkadaşlar. İçi dolu ise şu şekilde içi dolu ise bu bir daire modelidir. Bu ne ile adlandırılır diyor arkadaşlar. Kağıt üzerine çizilebildiyse bu iki boyutludur. Bir şekildir arkadaşlar. Cisim değildir. Bildiğiniz gibi cisimler üç boyutlu olurlardı. Yani e, yüksekliği, derinliği olurdu arkadaşlar. Boyutları üç boyuta ulaşıyordu. Dolayısıyla bir kağıda çizilebildiğine göre bu iki boyutta kalmaktadır. Ne ile adlandırılır diyor arkadaşlar. Küre olamaz. Silindir de olamaz. Çünkü küre ve silindir birer geometrik cisimdir. üç boyutludur. Ne olabilir arkadaşlar? Daire olabilir. Dolayısıyla cevap B seçeneği olacak. on üçüncü sorumuz. Yukarıdaki geometrik cisimlerin adları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bu yağ tenekesi arkadaşlar kare prizma. Salça tenekesi arkadaşlar silindire benziyor. Silindir ve kitapta dikdörtgenler prizmasıdır. Dolayısıyla kare prizma, silindir, dikdörtgenler prizması olacak. Cevap C seçeneğindeki gibi olacak arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir. Son sorumuz. Yukarıdaki nesnelerin benzeri olan geometrik cisimlerin adları hangi seçenekte doğru olarak sıralanmıştır? Bir arkadaşlar bardak silindir olacak. Bir silindir olacak. Bakın şöyle baktığımız zaman silindir hemen cevap ortaya çıktı. Cevap C seçeneği olacak. Dondurma külahı arkadaşlar koniye benzer. iki koni olacak. Evet. üç bu bir kutu arkadaşlar. Bu da bir dikdörtgenler prizması modelidir. Cevap C seçeneğindeki gibi olacak arkadaşlar. Cevap C'dir. Böylelikle geometrik cisim ve geometrik şekillerle ilgili öğrenmiş olduklarımızı tekrar hatırlamış olduk. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olmuş, faydalanmışsınızdır. Sağlıcakla kalın.